Top bizde kaldığı yerden devam ediyor sevgili seyirciler. Cenk İşler ve Yalçın Ayhan'la birlikte gündemi değerlendirmeyi sürdürüyoruz. Milli takım arasında takımlar belki sezonun devamı için çalışmalarını sürdürüyorlar ama eksikleri neler, teknik adamlar neler yapabilir, bunları konuşacağız. Fenerbahçe ile alakalı bir diyalogumuz söz konusuydu ve Sarı lacivertli takımın ideal sistemi on biri ne olabilir diye bir beyin fırtınası açıkçası yapmak istiyoruz. Herkesin gönlünde yatan bir kadro var, bir on bir var. Aslında bunlardan biraz bahsedelim istiyorum Cenk İşler.
Aslında ben bir on bir e, tabii e, Fenerbahçe'nin geçmişteki bütün maçlarını izleyerek kafamda bir on bir tasarlamıştım. Hatta bir sistem tasarlamıştım. Yani direkt tek forvetli değil de çift forvetli e, Fenerbahçe e, rakiplerine korkulu rüyası olur diye hep e, düşünmüştüm kendimce. E, tabii maçlarda baktığımız e, tek forvetli dört iki üç bir sistemindeki gelen oyuncularla beraber çok iyi bir hava yakaladı Fenerbahçe. Bu bir gerçek, oynadığı futbolla, e, ondan sonra kazandığı e, maçlarla ki son Konya maçına kadar e, gayet e, iyi gidiyor Fenerbahçe.
Evet, iyi gidiyor.
E, dolayısıyla e, Konya maçıyla beraber acaba mı bir e,
Bir değişiklik olabilir mi diye düşünülüyor mudur?
bir değişiklik düşünüyor mudur? Bence düşünülüyordur. Çünkü orada Konya maçının on birine baktığımız zaman e, ki Konya takımı ne kadar e, Fenerbahçe takımını ezberlemiş onu da görmüş olduk maçın içerisinde. E, Fenerbahçe şunu yapması lazım. Bir defa içeride e, rakibi e, hapsedebilmesi için ve e, pozisyon üretebilmesi için bana göre çift forvetle çıkması gerekir. Ha, deplasmanda belki tek forvetle evet düşünülebilir. Yani maçı tutabilirsin. Maçın gidişatına göre tekrar iki forvete dönebilirsin. E, ama içerideki oynadığı bütün maçlarda bence ikili e, forvetle çıkmasında fayda var düşünüyorum. Yani bana göre Samatta Cisse ikilisi e, Kadıköy'deki maçlarda çok etkili olur diye düşünüyorum. Çünkü e, sizin iki tane kenar bekiniz, ikisinin de çok iyi orta yapma özelliği var. Bu ligin çok tecrübeli iki tane deneyimli oyuncusu.
Gökhan ve Caner.
Gökhan ve Caner. Dolayısıyla bu sistemle ikili forvetlik sistemde zaten önleri de boşalmış olacak. Yani iki tane kanat oyuncusu yerine daha çok dört bir iki bir iki sisteminde e, ön libero'da Gustavo'nun önünde ikili e, Sosa ve e, Ozan'ı düşünürsek, forvet arkası da Pelkas'ı düşünürsek ki orada değişme değiştirme ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Çünkü e, Sosa iyi gidiyor.
Sosa da geliyor şu anda.
Sonrasında işte e, Perotti e, sağlığına e, kavuştu.
Geliyor.
Mert Hakan Yandaş diye bir oyuncunuz var elinizde.
Mert Hakan Yandaş var. Önemli bir rotasyon e, hamle yapabileceğin oyuncu portföyün var. E, bu nedenle içerideki gelecek olan ortalar, sağdan ve soldan olacak gelecek olan ve ortalar Samatta'yı da rahatlatacaktır. Bu neden? Çünkü Cisse'yi orada tek forvet olarak düşündüğünüz zaman Samatta biraz daha gezgin oynadığında, geriden geldiğinde bilir e, hareketli olan hücum oyuncuları savunma hattını çok zor anlar e, yaşatır.
Çok avantaj.
Çünkü e, Şimdi Yalçın haftaya kimle oynuyor? Atıyorum hangi santrafor oynuyor diye düşündüğünde e, statik bir santrafor karşısına çıktığında der ki rahatım. Yani çok fazla hareketli oynamaz, gitmez, e, orta sahaya girmez, e, defansın arkasına çok fazla koşu atmaz. E, rahat bir maç çıkarır Yalçın o anlamda. Ama karşısına hareketli e, hem bek ve stoperin arasına koşu atabilecek hem orta sahaya e, servis yapabilecek bir oyuncu çıktığında bu sefer onunla o tempoya ayak uydurmak zorunda kalacak. Ama her zaman biliyoruz ki hücum oyuncunun bir tık e, önde olduğunu e, varsaymamız lazım. O da ne?
Bu anlatmış olduğun özellikleri son zamanlarda yakalayan Burak Yılmaz, bu rol modeli, oyun şablonu.
Evet.
Çünkü kendisini bekle stoper arasına alıp arkadan daha rahat bir şekilde çok ofsayta kalmasının zaten temel özelliklerinden bir tanesi çok koşu denemesinden kaynaklanıyor.
Evet. Kendisi de böyle açıklar bu arada.
Aynen. Yani çünkü belli çok istiyor.
Yani o koşuları yapan forvet çok fazla yok.
Aynen.
Ben yapıyorum, yaptığım için de offside'da kalıyorum diye söyler.
Ya bazen beş tane pozisyondan dördü offside oluyor ama bazen biri de kaleciyle karşı karşıya kalıyor.
Evet.
O da sonuç getiriyor.
Sonuç getiriyor.
Yani bu çok önemli. Yani son e, dün milli maçta da gördük. E, şeyin Deniz'in attığı golde.
Evet.
Caner'in orada bekleyip onun çok iyi bir top attı ama Deniz'in koşusu da muhteşemdi.
Çok iyi bir top attı. Evet.
Yani gelir gibi yapıp ayağına ister gibi gösterip, çünkü siz e, gelir gibi yaptığınız zaman savunma oyuncusu da zannedersiniz ki ayağına istiyor topu.
Öne gösterdi, arkaya gitti.
O da çünkü gelir, arkanda e, bekler.
Hı hı.
Ama hücum oyuncusu döndüğü anda savunma oyuncunun yetişebilme e, ihtimali çok zayıf oluyor.
Yani bir anlık konsantrasyon kaybı her şeyi çöpe atar savunmacı için.
Çünkü ilk tercihi hücum oyuncusu yapıyor.
Evet.
Geliyor ve arkaya koşu atıyor. E siz arkaya koşu onu yetişebilmeniz için yani onunla gelmemeniz gerekiyor.
Evet.
Ama savunma oyuncusu da orada arkasında durması lazım. E ne yapıyor bu sefer? Geliyor.
İçgüdüsel olarak geliyor.
İçgüdüsü olarak geliyor.
Evet.
Tık arkaya yapacağı bir koşuyla iyi de bir pas geldiğindeki Caner çok iyi bir pas çıkardı söylediğin gibi.
Çok.
Karşı karşıya kalıyor. Yani bu gibi e, varyasyonları çok sık yaptığınızda saha içerisinde çok net pozisyonlara girebiliyorsunuz.
Elinizdeki oyuncuların kalitesi, oynayabileceğiniz oyun da aslında biraz sisteminizi de belirler. E, Fenerbahçe'nin elindeki kanat oyuncularına baktığımızda Perotti içeriye gelerek oynayan böyle on numara özellikleri baskın bir kanat oyuncusu. Enner Valencia aslında solda oynamaya daha yatkın ama ne gerçek bir kanat oyuncusu ne gerçek bir forvet. Mehmet Yem için de yine aynısını söyleyebiliriz. Sinan Gümüş için de aynısını söyleyebiliriz. Aslında ideal on bir, herkesin kendi yerinde oynadığı on bir oluşturacaksak bu sistem bana da çok doğru geliyor.
Çünkü yüzde yüz verimi bu şekilde alabilirsiniz. Az önceki işte bahsettiğin e, oyuncu e, özelliklerinden bahsettin.
İtirazı olan var mı?
Ben Erol Hoca ile çalışmış birisi olarak Erol Hoca dört iki üç bir sisteminden vazgeçmiş,
Ben
Vazgeçmez diyorsun.
vazgeçmez diyorum.
şey, olabilir ama evet. Burada çok doğru da bir şey söylüyor. Ne söylüyor mesela? Oyuncu grubunun e, özelliklerinde bir tane yüzde yüz kenar oyuncusu yok gibi.
Özellikle. Evet.
Evet, yok.
Yani böyle olunca da ne oluyor? Bu sefer sizin takım hüviyetinizde, takım e, oyun düzeninizde e, aksamalar oluyor. Yani aksamaların ol- olamaması. Yani bir kere siz Fenerbahçe'siniz. Fenerbahçe her zaman kazanmaya oynar. İçeride ve dışarıda. Şampiyonluğa e, en önemli e, pay sahiplerinden bir tanesi her zaman olmuştur.
Her zaman ciddi adaydır.
Çok büyük bir aday.
Ciddi adaydır. Yani bu nedenle e, size gelecek olan rakipler zaten size önlem alıyor.
Cenk abi ben katılıyorum.
Yani
İçeride oynayacağı müsabakalarda Konyaspor'un bu kadar arkadan rahat defanstan top çıkarırken pasla çıkmasına yani böyle bir oyun kurgusu yakışmadı. Çünkü neden yakışmadı? Bir önceki hafta Göztepe müsabakasında deplasmanda baskılı bir oyun Fenerbahçe taraftarını ve camiasını heyecanlandırdı. Aynı oyun şablonuyla devam etmesini bekliyorlardı. Evet. Ama Konyaspor müsabakasında formaları değiştirsek sanki e, yani Konya Fenerbahçe gibi.
Konya Fenerbahçe'ymiş gibi gözüktü değil mi?
Evet.
Aynen. Ya çünkü baktığında ne yaptığını bilen, oyun içerisinde ne istediğini bilen bir Konyaspor vardı. Ve rakibini çok iyi analiz etmişti. E Fenerbahçe'nin en büyük dezavantajı bence biz nasıl olsa kazanırız düşüncesi bu maçta çok belirgin bir şekilde ön plana çıktı. Eğer ki Fenerbahçe bu haftadan büyük dersler çıkarırsa önümüzdeki haftalarda rahat eder.
Kesinlikle.
Çünkü Fenerbahçe teknik ekibinin de e, biz nasıl olsa kazanırız düşüncesini oyunculara da bu e, yumuşaklığı hissettirmiş. Çünkü oyun gücüne inanıyor Erol Hoca.
Evet.
Oyuncu grubuna inanıyor. Ama bazen avantajdan daha çok dezavantaja sahip olursunuz.
Erol Hoca ile beraber hem Başakşehir'de hem Malatya'da çalıştın.
Evet.
Teknik direktörlüğünde biliyorsun, antrenör olarak da Abdullah Hoca'ya epey yardımcı oluyordu diye biliyoruz.
Çok yakın oyun sistemi.
Evet, benzer özellikleri var.
Evet.
Oyuna bakış açıları.
Bu yüzden bu ifadeleri kullanıyorum. Erol Hoca dört iki üç bir sisteminden kolay kolay vazgeçmeyeceğini ama bir artısı var. Benim çalıştı, çalışmış olduğum kulüplerden bu kadar alternatifi bol bir kadroya ilk kez böyle camiaya sahip. Ve bunun sorumluluğu içerisinde. O yüzden Cenk abinin söylemiş olduğu sözlere katılıyorum. İçeride oynayacağı müsabakalarda çift forvetle oynayabilecek bir kadro şablonu var.
O dört iki üç bir kadrosu nasıl dizayn edilir Erol Hoca tarafından uzun vadede?
Yani baktığınızda isim olarak sayabilir miyim bilmiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Yani kalede Altay olarak düşünüyorum. Gökhan, Tisserand, yani bu önümüzdeki müsabakayla ilgili diyorum. Hı hı. Tisserand, Serdar, Caner diyorum ben mesela. Çünkü Caner'den böyle bir haftayla vazgeçebilecek bir hoca kalibresi yok Erol Hoca'da. Çünkü Caner'in bu takıma neler vermek e, verdiğini net bir şekilde gördük.
Geçen haftaya nazaran. Ben Gustavo ve Ozan'dan da vazgeçmeyeceğini düşünerek, yani ben e, Sosa'nın geleceğini düşünerek Sosa'yı on numara pozisyonunda değerlendireceğini düşünüyorum açıkçası. Hı hı. Fenerbahçe'nin bence şu anda zaten en büyük sıkıntısı, siz de dile getirdiniz. Orijin olarak çok fazla kenar oyuncu özelliklerini taşı, taşıyacak oyunculara sahip değil.
Evet.
Baktığınızda hep devşirme oyunculara sahip.
Çok kalabalık bir merkez orta saha oyuncu grubu var mesela.
Çok. Baktığınızda bir Perotti bir oyun şablonuna uyuyor. Ama Perotti de şu anda hazır olmayışı